Salih abi bu son şansın olabilir Salih abi.
Ama heyecanlı benmiş. Ne demek?
Beyefendi, atınız şahlandı.
Haydi bakalım.
Eşek ne durumda?
Ben en büyük eşek benim buradaki zaten. Hala burada ne işim var hiç bilmiyorum. Hazırız.
Beyefendi, arkadaşım bir şey çekeceğim.
Tolgacığım.
Ha çekin biz çıkalım mı? Özel bir şeyse ben bölmeyeyim.
Ama hocam eşekle atı karıştırırsak biz işin içinden çıkamayız.
Güzel sucuk olur ondan. Sağlam sucuk olur.
Hayır, onun adı Rozinante.
Allah Allah, eski manitası mıdır nedir? Sürekli bu ismi söylüyor. Ben hiç anlamıyorum yani.
Hocam Allah aşkına ya Don Quixote'a baksana. Lütfen söyler misiniz hocam? Atın adı ne?
Beyefendi, kendimi kesip sahneye atacağım.
Siz yapmayın hocam ben...
Biz onu da değerlendiremeyiz sanmıyorum yani.
Peki bu tencere kapağı dursun mu elimde gene hala?
Beyefendi, o kalkan.
Dursun, belki bir yer çeker.
Kaldırın kalkanı.
Kalkanı kaldırdık.
Kalkan.
Eşek şahlandı.
Eşek mi şahlandı?
Eşek nasıl şahlanır ya? Oho yazık, buna bir şey oldu.
Arkadaşım sana ne?
Bana ne senin eşeğinden canım?
Dayan Tolga, güzel gidiyor, yönetmen
Arkadaşım,
Ha.
beğendi.
atınla konuş. Şimdi yel değirmenlerine gidip onları mahvedeceksiniz. Konuş onunla.
Rozinante, Rozinante.
Orada iyi misin?
Rozinante.
Yanlış anlama.
Rozinante ismi.
Rozinante.
Arkadaşım, atınla böyle mi konuşuyorsun?
Ha. Nasıl konu?
Kilometrelerce yol yapmışsınız.
Ha.
Taylığından beri berabersiniz.
Yolda mı büyümüş bu? Saçma bir şey ya.
Tolga şimdi bak Tolga sen zayıfsın Tolga.
Ha.
Avurtların çökmüş.
Ha, avurt kim?
Yanakların çökmüş içine.
Ha, yanağımı çekiyorum.
Yaşlı bir şövalyesin, aç bir ilaç, yollardayız günlerce. Ha öyle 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 evet.
Manyak mıyım? Niye yola devam ediyorum ben? Her yerim çökmüş.
Yahu rol icabı.
Ha.
Romanda öyle rol icabı.
Ha roman. Tamam. Canım benim.
Arkadaşım, atı bir yel değirmeninin üstüne sürmeniz için onu motive etmeniz lazım.
Ha. Hay. Ha, nefes nefes. Ha, ha.
Atın size inanması lazım. Onu inandırın. Mızrağı doğrultun yer değirmeninde. Gidin şuna.
Önce at mı görüyor yel değirmenini?
Beyefendi, sizin eşek şahta şu anda.
Evet. Şahlı, şahbaz oldu şimdi. Tamam.
Arkadaşım, mızrağı doğrult. Atınla konuş. Motive et onu.
Bana bak, eğer o yel değirmenine gitmezsen sen bak bu mızrağa da iyi bak. Ha. Salih abi bir daha Rozinante derse ben kendimi şişe geçireceğim. Bir Rozinante'dir gidiyor. Ben hazırım ben.
Tolgacığım atın adı Rozinante.
Tamam canım benim, anladın mı? Ben kısaca beygir diyorum. Daha ulusal bir yani. Hazırım ben.
Hocam.
Arkadaşım, atla konuş.
Yel değirmenini para...
Hocam.
Atla.
Orayı kat montaj yapacağım.
O zaman niye Don Kişot yapıyoruz hocam?
Sonra yer değirmenlerine yakınlaştıracağım sizi.
Başka bir şey yapalım ya. Ya niye Don Kişot illa?
Beyefendi, eşeğin kulağından tutmayın.
Atını söyleyeyim. Atın adını söyleyemiyor daha.
Ben karışmıyorum.
Arkadaşım şu atın adını söyler misiniz?
Şimdi sevgilisinin adını da bilmez. Hadi söyle sevgilinin adı ne?
Benim kim? Benim yok, sevgilim yok.
Evet. Var.
Arkadaşım söyle Rozinante'de.
Rozinante.
Ya o atın adı.
Ben atı seviyorum. Atların atasıdır şaha kalkan küheylan. Ya ben öyle yetiştirildim.
O zaman bu daha fazla adapte etmeyelim, böyle kalsın.
3, 2, 1. Mızrağı doğrult.
Doğru.
Evet.
Kalkanı kaldır. Eşek şaha kalktı.
Ha.
Arkadaşım atla konuş.
Ha. Bana bak. Haydi bakalım.
Arkadaşım motive et onu.
Rozinante, ileri doğru git. Sakın eşeğe geçilme. Öyle mi?
Hocam eşeği böyle şaha kalkamaz ya.
Çok saçma bir şey. Bir şeye binip gitsek daha çabuk olmaz mı?
Peki arkadaşım git geriye.
Ha.
Hocam bu görüntü nasıl?
Çok güzel hocam.
Daha iyi değil mi? Orijinaline yakın. Evet. Öyle.
Arkadaşım çök beyefendinin yanına.
Yok o ayak.
Çök.
Don Kişot ya.
Atla konuştunuz. At şahlandı, koştu geldi.
Evet.
Yel değirmenlerinin önündesiniz. Meydan oku.
Yel değirmenci, yel değirmenci. Ses yok. Kimse yok değil mi içeride?
Arkadaşım at daha aşağıda.
Hatta aşağı. Eşek bunun altında.
Sok içeri. Arkadaşım biraz daha içeri.
İçeri diyor Tolgacığım, bu tarafa.
Bu skecin adı İçimde Bir At Var mı? Çünkü daha yer kalmadı. Tamam, ben yel değirmenlerine gelmişim. Salih abi güneşleniyor ve ben onu yakalıyorum. Hazır mangalı da kurmuş.
Nefes nefese kaldım. Çok yoruldum hocam.
Beyefendi eşeğin üstündesiniz.
Yani
Nasıl nefes nefese kaldı?
ya bunlar eşek olur mu hocam? <laughs> Ya bir eşek bulamadılar.
Beyefendi lütfen.
Ha.
Arkadaşım çök.
Çök.
Ben zaten programa başlarken çökmüştüm. Yani.
Evet arkadaşım sok atı içeri.
Evet.
Evet geldiniz yel değirmeni beyefendi. Beyefendi yel değirmeninin önündesiniz. Siz arkadaşıma pas atın, o da yel değirmenine meydan okusun.
Hocam. Kız oradan mı çıkıyor? Değirmenin içinden mi?
Beyefendi kız yok.
Kız yoksa benim ne işim var burada? Bu kadar yolu biz bunun için mi geldik?
Hocam hani
Arkadaşım.
Saçma ya.
birinci handan sonra ikinci değirmenin önüne gelince Dulcine'ye çıkacak ya. Hancının kızı, ben hancıyı oynayacağım. Onun kızı olarak. O ne zaman?
Sen kimin kızı olacaksın anlamadım.
Ben değil.
Ha.
Dulcinea benim kızım, ben hancıyım.
Ha.
Arkadaşım.
Efendim.
Hancı ne zaman olacağım ben?
Şu mikrofonu indir ya da arkaya al.
Hangi mikrofon?
Mikrofonu tam arkana al, miğfer kafana gelsin.
Hocam yel değirmeni olsun o.
Tam arkana al. İndir biraz. Oturunca tam kafana gelsin miğfer.
Nasıl oturunca orada mı oturacak?
Az kaldır.
Ha.
Olmadı arkadaş. Bak arkana. Sok atı içeri.
Ha montajda değil mi?
Harika. Öyle kal.
Montajda şey.
Beyefendi kaldır kalkanı. Atı da yattığı yerden kaldırın.
Yüzüm atı. Eşek onun adı.
Evet arkadaşım. Miğfer kafanda değil. Al miğferi kafaya. 3, 2, 1. Meydan oku.
Allah seni kahretmesin. Sen... Ağır mı oldu?
Arkadaşım.
Efendim?
Yel değirmeni sizin düşmanınız. Siz manyaksınız.
Ha. Biliyorum onu ben fark ettim. Yoksa ne işimiz var burada?
Düşmanınıza meydan okuyun. Dağlar, tepeler, kırlar, bayırlar açtım. Yemedim, içmedim. Bir deri bir kemik kaldım. Geldim senden öcümü almaya.
Ha, artık tekrarlamama gerek yok. Çok güzel söylediniz yani.
Arkadaşım 3, 2, 1, gir.
Efendim. Daha... Ha.
Yemedim yedirdim. Yemedim yedirdim, içmedim içirdim.
Salih abi ben bir yandan atı severken öbür taraftan yel değirmenine savaşıp arkadan da takkeyi kafama getirmeye çalışıyorum. Çok zor bir durumdayım. Yemedim içmedim öyle miydi?
Onu montajda yapacaklar Tolgacığım.
Ha.
Kestik beyefendi. Siz arkadaşıma deyin ki işte yıllardır hayalini kurduğun düşmanın.
Ha.
Sonra siz lafa girin.
Ha.
3, 2, 1. Kayıt. Buyurun beyefendi.
Şövalyem. Ha pardon. Bak gireyim mi?
Geldiniz. Bakıyorsunuz yel değirmenine.
Geldik. Bakıyoruz yel değirmenine.
Bakın.
Baktık.
Nerede? Aynı yere bakıyorsun.
Dur aynen şurası.
Ha orada mı?
Hocamın arkası.
Bende bir problem var da.
Yel değirmeni.
Miğferi kafana al.
Şövalyem, şövalyem. İşte yıllardır düşmanı olduğunuz yel değirmeni karşınızda duruyor. Hadi yemedim yedirdim, yemedim giydirdim.
Kestik. Beyefendi oraları arkadaşım söyleyecek. Oralara girmeyin.
Ha.
Siz de miğferi biraz havaya kaldırın.
Ben oradan... Daha önce ben oynamıştım bu rolü de. Oradan.
Tamam.
Hayda nereden bilsin?
Evet beyefendi buyurun.
Öğrenecek. Evet.
3, 2, 1. Al miğferi kafaya. Kayıt. At girsin içeri. Arkadaşım atın kuyruğunda oturuyorsun. Tamam. Kayıt buyurun.
Şövalyem, şövalyem işte karşınızda yel değirmenleri. Hadi meydan okuyun.
Ya yaşını başını bak, şu yaptığın şeylere bak Salih abi ya. Ya insanda biraz şey olur, insaf ya. Ben hadi ben neyse toyum. Ben hiç...
Ya bir Don Kişot rolü vermişler onu oynuyor.
Arkadaşım 3, 2, 1 deyince saldır yel değirmenine.
He?
3, 2, 1 saldır.
Allah sizin...
Arkadaşım bir şey yapmayın. Alın mızrağı koltuğunuzun altına. Sokun atı içeri.